Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler gönderiyorum hepinize. Değerli kardeşlerimiz, gördüğünüz gibi yıldızların altındayız. Parçanın içindeyiz. Peki eksik var mı? Tabii ki var. O da nedir? Çay fincanımız. Çay fincanı da gördüğünüz gibi dolu. <laughs> Tam da böyle tavşan kıvamında kaynar bir çay değerli kardeşlerimiz. O zaman bunun anlamı nedir? Güzel, keyifli bir sohbet. Ama öncesinde demek ki bugün cuma. Cuma olduğunu anlıyoruz. Cuma günleri çünkü bu klasik sohbeti yapıyoruz. O zaman öncelikle ve özellikle Cuma'nızın mübarek olmasını, hayırlara vesile olmasını her zaman olduğu gibi diliyor ve temenni ediyorum. Değerli kardeşlerimiz, peki bugünün bir başka özelliği daha var. Şöyle diyoruz. Bugün günlerden Galatasaray. Böyle dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Demek ki bu akşam Galatasaray'ın maçı var. Peki saat kaçta, nerede, kiminle oynuyoruz? Zaten biliyorsunuz ama ben klasik olarak hadi söyleyeyim. Bugün Galatasaray arkadaşlar Adana'da saat yirmide Adana Demirspor ile karşı karşıya gelecek. Saplamacı ve arkadaşlarından ne bekliyoruz? En az üç ve üzeri bol gollü bir galibiyet bekliyoruz, değil mi? Şimdi bunları da belirledikten sonra ya da hatırlattıktan sonra diyelim kardeşlerimiz, sohbete geçeceğiz. Sohbetin klasik özellikleri var. Klasik hatırlatılması gereken maç günü bazı bilgileri var. Onlar nedir? Bir defa maçın hakemi malum tetikçilerden biri. Önce çay, değil mi? Kim o tetikçi? Bahattin Şimşek. Bahattin Şimşek'i biz nereden hatırlıyoruz? Galatasaray'ın şu anda ligde tek mağlubiyeti var değil mi arkadaşlar? Nerede aldı o mağlubiyeti? Yine bir güney seferinde Mersin'de Hatayspor'la oynadığı maçta aldı. Peki bu mağlubiyet normal bir mağlubiyet miydi? Hayır, normal bir mağlubiyet değildi. Öncelikle şunu söyleyelim. Hani bazıları ağlıyor ya, biz çok maç oynadık da o oldu da bu oldu da şöyleydi falandı. İşte Olympiakos ile yorgun çıkmamak için Galatasaray önüne çıkmıyoruz, Süper Kupa'dan kaçıyoruz falan diye caz yapanlar vardı. Galatasaray'da hatırlarsanız Almanya'da Bayern Münih ile oynamış. Hem de ucu ucuna denk gelsin diye Hatay'la e, oynamak durumunda kalmıştı Mersin'de ama hiç de sesi çıkmamıştı. Ben niye oynadım oynamadım diye. Şimdi neyse, o hatırlatmayı da araya sokuşturalım böylece. Arkadaşlar, Galatasaray orada niçin kaybetti? Neden kaybetti? Önemli olan bu. Ee, orada tabii hakem marifetiyle, hani ders, dersiniz ki e, Galatasaray kötü oynadı, iyi oynamadı, iyi oynamadığı için de kaybetti. Hayır. İyi oynamadığı için falan değil. Evet, beklediğimiz futbolu o dönemlerde mevsim başı olduğu için Galatasaray oynamıyor olabilirdi. Ya da mevsim başı demeyelim de işte araya Avrupa maçları girmişti. E, eksikler çoktu. Sakatlar, cezalılar falan bir dönem biliyorsunuz hep üst üste geldi.
Galatasaray arkadaşlar orada kaybedecek, mağlup edecek derecede kötü oynamadı. Ama orada kötü bir hakem yönetimi vardı. Malum hakem Bahattin Şimşek öylesine kötü bir maç yönetti ki çok bariz, net iki penaltıyı vermedi arkadaşlar. Hatta maçtan sonra Icardi gitti, uygulamalı olarak kendisine yapılan hareketi bizzat hakeme gösterdi. Ama hakemin çok da umrunda değildi. Aynı hakemin e, yanılmıyorsam bir e, Fenerbahçe Başakşehir maçında nasıl yönetim gösterdiğini, ne tür rezillikler yaptığını şimdi burada fotoğraflamaya gerek yok, görüntülerle göstermeye gerek yok. İşte Mersin'de yaptıklarını, verilmeyen penaltıları, he, onları fotoğraflayarak e, zamanınızı da almak istemiyorum. Uzun süreli bir sohbet olsun istemiyorum. Maç günü sohbetini mümkün olduğunca kısa tutalım ve söyleyeceklerimizi söyleyelim. Bu arada klasik dediğim gibi e, parçalının içinde yıldızların altında elimizde çay fincanının bize uğurlu geldiğini varsayarak. Evet, bu görüntü bana göre e, bu tablo buradaki dilek ve temennilerimizin bize uğurlu geldiğini, bol gollü geldiğini düşünüyorum ben en azından. Ben kişisel olarak öyle düşünüyorum arkadaşlar. Daha bir moralli, daha bir keyifli çekiyorum bu cuma sohbetlerini. Galatasaray'ın maçı eğer o gün varsa. Şimdi evet, Bahattin Şimşek Galatasaray'ı o maçta doğradı. Şimdi aradan bayağı bir zaman geçti. O arada yanılmıyorsam yine Galatasaray'ın bir maçını yönetti bu Bahattin Şimşek denen kişi. Neyse, şimdi oralara takılıp kalmayacağım. Ben sadece hani maçın klasik özelliklerinden biridir hakem muhabbeti yapmak. O yüzden hakem muhabbeti yaptık. Açıkçası itiraf edeyim, VAR'da hangi ülkenin hakeminin oturacağını şu anda bilmiyorum. Bakmadım. Bayağı bir erken saatte bu sohbeti çekmek istedim. Dedim ya, bugün malum cuma, yoğunluk var. Başka bir takım randevular var. E, bu arada biliyorsunuz <laughs> burada belirtmekte fayda var. Bir ev taşıma telaşı vardı üzerimde. Bu taşınma işinin hele hele bir de sıfır eve taşınıyorsanız çok sıkıntılı olduğunu burada gördüm, anladım arkadaşlar. Hatta şu anda ekrandaki ışık vesaire gibi durumlar çok net değil. Çünkü birkaç pozisyonda çekim yapılabiliyor. Bu pozisyonun tek çekim e, yapılacak alanı da şu anda burası. Geçici ama yakında bunların hepsini düzelteceğiz. Tabii ofis ortamında çeksek görüntü çok daha net olacak. Umarım seste problem yoktur. Neyse değerli kardeşlerimiz, önemli olan bugün cuma olması, cumanızın hayırlara vesile olması ve de bugün günlerden Galatasaray olması, akşam da bol gollü bir galibiyetle artık yirmi dördüncü şampiyonluğa biraz daha yaklaşmış olmak. Önemli olan budur.
Peki arkadaşlar, şimdi soruluyor. Galatasaray işte herkes, ben dahil hepimiz ya da bana pek çok arkadaşım işte oradan buradan telefon ediyor. Abi akşam ne yaparız falan filan diye. Arkadaşlar akşam şimdi şöyle düşünelim öncelikle. Diyelim ki bugün Galatasaray değil de suyun karşı tarafındaki Megafon'un ya da işte C R'ın takımı lider olsaydı, şu pozisyonda olsaydı, yani ligin bitimine beş hafta kala dört puan önde olsaydı şampiyonluğu verirler miydi buradan? Vermezlerdi. Vermezlerdi. Hatta çoktan Bağdat Caddesi'ne bir baştan bir başa süslemişler, bayraklarla, flamalarla şampiyonluk kutlamalarına başlamışlardı bile. Ama Galatasaray öyle yapmıyor. Rakibe saygı, herkese saygı, temkinli olmak, dikkatli olmak adına ki birilerinin de dolduruşuna gelmeden çıkacak, maçlarını oynayacak, resmen şampiyonluğunu ilan ettikten sonra da kutlamalarını yapacak. Şimdi sizler, bizler, ben, hepimiz diyebiliriz ki Galatasaray şampiyon. Evet, biz diyebiliriz. Bunu daha önceki sohbetlerde de söyledim. Ben de derim, siz de dersiniz. Bunu demeye hakkımız var. Biz istiyoruz zaten. Dileğimiz, temennimiz o. Bir de kötü niyetli ki onların e, kimler olduğunu sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Onlar var. Onlar daha düne kadar Galatasaray'a her türlü yakıştırmayı yapan, her türlü çamuru, pisliği atan tiplerdi arkadaşlar. Arkadaşlar ister istemez şu araya telefonlar geliyor. Tam ben de böyle çekimi yaptığım saatlerde telefonlar gelince bakma durumundayım. Çünkü hiç olmadık anda öyle ekstra bir bilgi geliyor ki bunu da sizlerle paylaşmam lazım. Şimdi arkadaşım diyor ki, karşı taraftaki arkadaşım, abi akşamki maç ne olacak? Ya akşamki maçın sonucundan şüphemiz mi var? Hiçbirimizin akşamki maçın sonucundan şüphemiz yok. Ama ben, sizler, hepimiz dalga dümenden korkuyoruz. Puştuktan kopuyor, korkuyoruz. Bunlar bel altı çalışıyorlar. Bunlar yine allem ederler, gullem ederler. Bir Emre e, Malok, bir Erkan Engin, bir Özgür Yankaya, Alper Ulusoy, ne bileyim Hakan Ceylan e, kafasına sahip birilerini oraya oturturlar mı diye korkuyoruz. Diyeceksiniz ki yabancı hakem. Abi yabancı hakem, mabancı hakem. Yabancı hakemlere de ne sızmalar oluyor. Bir zamanlar bu ülkede yabancı hakemler görev yapıyordu. O yabancı hakemler önce arkadaşlar kapalı çarşıya götürülüyordu eskiden. O kapalı çarşıda bir tur bir şey, adam poşetlerle dönüyordu. Hangi takımın maçı kazanması gerekiyorsa kazanıp gidiyordu. Özellikle Rumen, Bulgar hakemler geliyordu. Neler çektik biz, neler gördük. Bunlar olur demiyoruz. Ama uyanık olacağız, dikkatli olacağız. Arkadaşlar bakın, su uyur, puşlar uyumaz. Bakın bu, bu çok önemli.
Bu sene bu şampiyonluğun, yani Galatasaray'ın yirmi dördüncü şampiyonluğunun ne anlama geldiğini sizler, ben, hepimiz gayet iyi biliyoruz. Bu şampiyonluk arkadaşlar, bugüne kadar kazanılmış olan şampiyonlukların mana bakımından, derinlik bakımından tam hedefe varması için ya da benim size bunu anlatabilmem için şu cümleyi kurmam lazım. yirmi dördüncü şampiyonluk bilezik gibi arkadaşlar. Bakın aynen böyle bilezik gibi ya da saksıya fesleğen gibi. Nasıl anlarsanız. Bu önemli. Çünkü bu şampiyonluğun sonunda birilerinin defteri dürülecek. Pasaportu eline verilecek. O birilerinin kim olduğunu, ne olduğunu sizler benden daha iyi biliyorsunuz değerli kardeşlerimiz. Bu işler öyle laga luga ile Türk futbolunu kaosa, krize sürüklemekle, ona buna saldırmakla, yok işte tarihi öyle ya da böyle tarihi bir kulübü e, çeşitli e, bahaneler ileri sürerek işte tehdit aracı olarak kullanmak, çekeriz, asarız, keseriz, maça çıkmayız bilmem ne. Ya arkadaşlar bakın, dünyanın hiçbir yerinde şu Süper Kupa maçına çıkmama hadisesi böyle basitçe kapatılamaz. Kapatılamaz. Federasyon bir organizasyon gerçekleştiriyor. Çok önem verdiği bir kupaya adamlar çıkmıyor. Öbürü rapor aldım diyor, bilmem ne diyor. Ve bunu uydur kaydır yapıyorlar. Efendim bunun statüsü farklı, öbürünün... Ya futbolda bir tane statü vardır kardeşim. He? Ne diyor Atatürk? Ben sporcunun ahlaklı, çevik, centilmen olan işte bilmem şununu bununu severim. Aynı zamanda ahlaklı, çalışkanını vesairesini vesairesini. Şimdi tepem attı cümleyi tek tek kuramadım. Anlatabildim mi? Peki bunlar Atatürk'ün dediği şeylere uydular mı? Yok. Yıllarca her türlü abidik gubidik numarayı çevirip ondan sonra birileri Atatürk'ün huzuruna gidiyor. Atam senin huzurunda, senin çizdiğin yolda ilerliyoruz. E geldik huzuruna. Ne var? Saygı duruşu. Lan Atatürk'ün çizdiği yolda ilerliyor musunuz? Yapıyor musunuz onun gösterdiği yolda yürümeyi? Atatürk size şike mi yapın diyor. Bilmem ne mi yapın diyor. Yok. Ama yap şikeyi, çevir dolapları. Ondan sonra atam ben geldim. Zaten tepem atıyor. Şu Atatürk'ü bu şekilde kullananlara karşı var ya, buraya kadar. Ha, iki şeyi kullananlara çok gıcığım arkadaşlar. Bir Atatürk'ü, iki dini. Bak kullanıp böyle bunları perde olarak kullanıp bunun arkasına gizlenenlere köküne kadar, dibine kadar gıcığım yani. Şimdi federasyon kardeşim ne statüsü mütatüsü. Sen bu maça çıktın mı? Çıktım. Çıkmadın mı? Çıkmadın. Çıkmadınsa kardeşim senin hayatın kayar. Bir, hiç. Bizim arkadaşımız avukat Metin Ünlü çok net bir şekilde söyledi.
Statü birdir kardeşim. Yok Türkiye Kupası'nın statüsü yok, Cumhurbaşkanlığı Kupası statüsü yok, Süper Kupa statüsü, anasının dininin nikahı statüsü olmaz. Futbolda birdir arkadaşlar. Yeşil sahanın statüsü birdir. Kurallar bellidir. Çıkarsın oynarsın. Oynarsan oynarsın, oynamazsan da haşırt diye cezayı yersin kardeşim. Puanın silinecek. Ben size şunu söyleyeyim. Şimdi bu var ya Megafon Efendi evirdi çevirdi. Şunu bilseydim. Ligde gittin en az iki maç puanın silinecek, küme düşürülecek bilmem ne. Hadi bakalım yesin tıpası da maça çıkmamazlık yapsın. O antrenör çıkmayacak maça. Hadi bakalım tıpası yiyorsa gitsin rapor alsın da çıkmasın yani. Ama yok. Ülkede federasyon yok. Ülkeyi yönetecek bir federasyon olmadığı için abi adamlar da meydanı böyle boş buluyorlar. Türk futbolunu kaosa, krize, her türlü pisliğin içine çekiyorlar yani. Bunlara göz yumarsan bu olur. O yüzden arkadaşlar şimdi bizler niye çekiniyoruz? Yoksa Galatasaray dört puan önde aslanlar gibi oynuyor. Geleni gideni indiriyor. Gelene gidene e, saplamacı var arkadaşları saplıyor mu? Saplıyor. Yine saplar mı? Adana Demirspor'un gücü, eti, butu Galatasaray'a yeter mi? Yetmez. Ama neden çekiniyoruz? Ulan diyoruz bu Hikmet Karaman var ya, e, bir puşluk yapar, bir pislik yapar. Yapar mı? Yapar. Peki ne yapacak abi? Vur kır. Vur kır abi. Eksilme korkum var, sarı kart görme korkum var, sakatlanmama korkum var. Bakın şimdi bunların hepsi dezavantaj. Yoksa normal olarak çıkıp futbol oynayamıyorsun ki. Hikmet Karaman'ın Galatasaray'la yaptığı maçlara bir bakın. Çalıştırdığı takımlarda Galatasaray'a karşı nasıl oynadıklarına bakın. Çünkü niye? Bu adam zamanında Galatasaray'ın ekmeğini yedi. Galatasaray'ın ekmeğini yiyenler böyle bir tavır. Ya bırak adamlar adam gibi oynasınlar, rahat oynasın. Hayır yok. Vur, kır, parçala, puşluk yap, şerefsizlik yap abi. Kart görsün, bilmem ne görsün. Adamların kulüp başkanı zaten ki hangi takımın amigosu biliyorsunuz. Her türlü numarayı onlardan beklersiniz. Zaten bizim derdimiz saha dışı faktörler. Saha dışı faktörler olmasa işte deminden beri arkadaşım bana onu anlattı. Abi saha dışı faktörler var, ne olacak? Bunlar bizi işte sarı kart cezalısı durumuna düşürür. Bilmem ne yaparlar. Kasıtlı, maksatlı, planlı, programlı çoktan bunlar yapılmış. Bunlar hazırlamışlar arkadaşlar, biliyoruz. Bunlara bu talimatlar veriliyor. Ondan bitecek mi? Adana Demirspor'dan kurtulacaksın, Hikmet'ten kurtulacaksın. Bu sefer senin sahana işte o arka bahçe bilmem Sivas gelecek. Sivas sana her türlü pisliği, puştuğu yapacak. Sarı kart cezaları, onlar bunlar. Bitti mi? Bitmeyecek arkadaşlar. Ondan sonra kiminle oynayacaksın? O Süleyman Zurna'nın takımıyla. Neydi? Süleyman Burma mıydı? Burma. Yok, Hurma. Hurma. Neyse zurna, hurma, burma. E, ondan oynayacaksın. Orada her türlü pislikle karşılaşacaksın. Her türlü abidik gubidik numarayı sana çekecekler. E sen şimdi sahada normal futbolunu oynayamıyorsun ki. Sarı kart görmeyeyim, işte e, sakatlanmayayım, ne bileyim bunların tuzağına düşmeyeyim falan diye böyle çekingen, korkak, e, dikkatli durmak zorundasın.
İşte bütün bunları üst üste koyduğun zaman sıkıntı oluyor. Yoksa Galatasaray futbol olarak Adana Demirspor kim, Sivas kim, Karagümrük kim, Fenerbahçe kim? Alayının üstünden geçer. Ama size şunu söyleyeyim. Bakın sonuçta şunu söyleyeyim. Öyle ya da böyle Galatasaray ne kadar e, hani kolu kanadı kırılırsa kırılsın, ne kadar pislik yaparlarsa yapsınlar, onlar o İstanbul e, Ali Sami Yen'e gelecekler ya Galatasaray'a, o maçtan çıkamazlar. Şimdi onlar ne yapmak istiyorlar biliyor musunuz? Ben size son taktiklerini söyleyeyim. Gelen bilgiler öyle arkadaşlar. Bir şekilde diyorlar ki biz derbi maça kadar e, bir kendimizi liderlik koltuğuna atalım. E, lider olalım. Lider olduktan sonra averajla bile, bir gol farkla bile lider olsak, o genel averaj, işe yaramayan genel averaj var ya, yani yeter ki isimleri üste yazsın o maç öncesi. O zaman size söylüyorum çok net şekilde planlarını. Ali Sami Yen'e gelmeyecekler. Ve federasyona gidip diyecekler ki biz işte estekli, köstekli, şuydu, buydu. E gitmiyoruz, bu maç böyle tescil edilsin. Can güvenliğimiz yok, o yok, bu yok diye. Bakın planları neymiş? Birincisi Ali Sami Yen'e gelmeyecekler. Tehditler, şantajlar, her türlü pislik yapılacak. Diyeceklermiş ki bu statta maç seyircisiz oynansın. Hatta ikinci unsurları o öyle değil, maç seyircisiz olimpiyat stadında oynansın. Ya abi neler ya. Hatta şunu da söylüyor olabilirler. Galatasaray seyircisi gelmesin, bizim kendi taraftarımız gelsin sadece diyebilir. Bunlardan her türlü pisliği, puştuğu, dalga dümeni bekleyin. O yüzden arkadaşlar VAR'a değil Alman, İspanyol, ne bileyim Fransız, Hollandalı, İtalyan, bunlar vallahi öyle yaparlar, böyle yaparlar. Gelen yabancı hakemin ruhuna, içine abi, içine Emre Malok'u koyarlar, monte ederler. Erkan Engin'i koyarlar. Yine Alman görüntüsünde, İtalyan görüntüsünde sahaya, şeye, VAR'ın başına bunları oturturlarsa şaşırma. Bunlar her şeyi yapar. Bakın bunlar, bunlardan korkacaksınız arkadaşlar. O yüzden peki ne yapmak lazım? Diyeceksiniz ki tamam abi de ama karan, şey, karanlık tablo çizdin. Teslim mi? Yok. Teslim meslim olmak yok. Hani bunlar şimdi diyorlar ya, bunların lavuklar var. İşte Galatasaray şampiyon artık bu dakikadan sonra vermez, kesin alır gider falan filan diye. O bir de T R T'de sizlerin bizlerin, bakın haram olsun benden eğer on kuruş sizlerden on kuruş onlara geçiyorsa Allah burunlarından şu mübarek günde fitil fitil getirsin diyorum. Niye diyorum biliyor musunuz? O T R T'nin hali ne ya? Abi o T R T'de program yapanlara bir bakın. Fenerli Beşiktaşlı, Fenerli Beşiktaşlı tipler var orada. Bu bir. Kimler olduğunu biliyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok. Eğer benim faturamdan, sizlerin faturasından kesilen paradan onunla eğeri yok, gidiyor zaten. Haram olsun burunlarından fitil fitil gelsin. Bu bir. İkincisi, Galatasaray yönetimi o T R T'yi dağıtmalı. O T R T'de spor programı yapanların tepesine tepesine çökmeli.
Ya da T R T ekranlarına Galatasaray'ı tamamen yasaklamalı arkadaşlar. Çıkmayacak abi, gelmeyecekler. Hiçbiri gelmeyecek. Abi nasıl program? En son bir tane gördüm abi. Zurnanın teki çıktı, ne diyor biliyor musun? Adana Demirspor diyor Galatasaray'a karşı oynamaz demeye getiriyor şu bu. Ama diyor Fenerbahçe olsa diyor Fenerbahçe'ye karşı özel taktik geliştirirler, bilmem ne yaparlar, şu yaparlar ama Galatasaray'a yatarlar demeye getiriyor. Bak bak utanmaza bak, şerefsize bak ya. Bunu, bunu söyleyen adam T R T'de program yapıyor yani. Galatasaray'a Adana Demirspor'un e, yatabileceğini anlatmaya çalışıyorlar. Daha bu ve bunun gibiler. Başkaları var, diğerleri var, o var, bu var. Bir takım tipler maalesef böyle çıkmışlar. Bunlar program yapıyorlar. Ayıptır ya, ayıptır ya. Ve Galatasaray, Galatasaray bunlara gerekli cezayı kesmeli arkadaşlar. Ceza şudur, gelemeyecekler abi. Galatasaray maçına, muçuna, antrenmanına gelmesinler abi. Galatasaray yönetimi şampiyon olduktan sonra bunlarla kesinlikle program yapmamalı. Şimdi neyse, ben bu tabloyu anlattım mı? Anlattım. Durum vaziyet böyle mi? Böyle. Biz bunları biliyor muyuz? Biliyoruz. Galatasaray yönetimi biliyor mu? Biliyor. Zaten T R T'nin nasıl bir e, Galatasaray düşmanı e, haline geldiğini, resmen oraya ne kadar Galatasaray düşmanı varsa yuvalanmış vaziyette. Hem de azılı, azılı, alayı azılı Galatasaray düşmanı ve yıllardır o çöreklendikleri T R T'yi sömürüyorlar. Şimdi geçelim, bunu da anlattık. Dediğim gibi bunu Galatasaraylılar, yöneticisi, futbolcusu hepsi biliyor. Buna göre sahada verilecek olan mücadele bir ise beş olmalı. Bunu Okan Buruk da biliyor. Bir dakika bile boşluğa sığınmayacaksın. Bir attın iki, iki attın üç, üç attın dört, beş, altı. Atabildiğin kadar atacaksın abi. Bunlara geçen sene Başakşehir'e uygulanan tarife var ya, yedilik tarife. Alayına yedilik tarife abi. Yedilik. Bundan sonra beş maç mı? Beşine yedi, otuz beş gol abi. Başka yolu yok. Gelene gidene vuracaksın. Galatasaray bunu yapar mı? Yapar. Aslanlar gibi yapar. Şimdi o yüzden bugün günlerden Galatasaray diyor muyuz? Diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla biz üç puandan emin miyiz? Eminiz. Galatasaraylı futbolcular gereğini yaparlar mı? Yaparlar. Ama pislik, puşluk bunlar olacak. Bunları da aramızda biliyor muyuz? Konuşuyor muyuz? Konuşuyoruz. Hakemine de, işte pislik yapacak olanına da, hocasına da, teknik direktörüne de, alayına da, hepsine ne yapacaksın arkadaşlar? Bilezik gibi Icardi ve arkadaşları saplayacak. Başka yolu yok. Ve dilerseniz uzatmayalım. Yani sohbetimizin konusu bu. Bir, her türlü pisliğe, puştuğa, dalga dümene rağmen arkadaşlar, abidik gubidik numaralara rağmen Galatasaray üç ve üstü vurur, maçı alır, gelir. Bu bir. İkincisi, Neyse ya, buraya bunu söylersem söylemeyeyim. Bunu maçtan sonra neyi niçin söylemediğimi size akşam söyleyeceğim. Çünkü arkadaşlar bu, bu dalga dümen işleri hoş şeyler değil. Türkiye'de futbolu bitirme noktasındalar. Türkiye'de futbolu bitirmek isteyenleri Galatasaray şampiyon olarak bitirecek diyelim. Kibarca böyle söyleyelim. Bugün Türkiye'de futbolu kaos ortamına sürükleyen koskoca asırlık bir kulüple adeta dalga geçen, kafa bulan, onu kendi oyuncağı haline getirenler, onlar, bunlar, şunlar arkadaşlar. Bunların hepsinin bir çuvala doldurulup Sarayburnu'ndan denize salınmasının tek şeyi, şartı Galatasaray'ın şampiyon olması. Galatasaray şampiyon olursa Türk futboluna huzur gelir. Türk futbolunun içinden bu tipler hani resmen, yine dilimin kemiği yok, resmen arkadaşlar kaos yaratanlar Türk futbolundan defolup gidecekler. Bunun tek şartı, yegane şartı, kesin şartı Galatasaray'ın şampiyon olmasıdır. Galatasaray şampiyon olacak, göreceksiniz seneye Türk futboluna huzur gelecek. Yeni federasyon, yeni başkanlar, yeni yöneticiler, yepyeni pırıl pırıl, yepyeni bir düzenle, sistemle Türk futbolunun önü açılacak. Değerli kardeşlerimiz, akşam inşallah maçtan sonra üç puanın keyfini çıkarıyor. Güzel, keyifli on numara damardan bir sohbet yaparız. Bu bir. İkincisi, Cuma günleri hatırlattığım gibi, gerçi hep başta hatırlatıyordum ama şimdi sonda yine, yok başta da pek hatırlatmıyorum, aklıma gelmiyor çünkü. Biliyorsunuz Cuma günleri yine bizim e, kedoşlarımız var, kuçularımız var, teşekkür butonumuz var. Oraya böyle elinizin e, gönlünüzden ne koparsa gitmesini özellikle rica ediyoruz. Yardım yardımdır arkadaşlar. Onu da özellikle bu cuma günleri söylüyorum. Cuma dedik. Cumanızın tekrar hayırlara vesile olmasını diledikten sonra Allah ne muradınız varsa versin diyelim ve de arkadaşlar bu parçalının içinde, yıldızların altında elimizde çay fincanı ile gerçekleştirdiğimiz sohbetin sonuna geldik. Akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerimiz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşımı da lütfen unutmayınız.